Merhaba çocuklar. Sizleri o kadar çok özledim ki okulumuzun açılmasını iple çekiyorum. Bugün ben size bir tane masal okumak istiyorum. Masalımızın adı Gıdıklayan Kuyruklar. Öykü ve ailesi ormanda yürürken Öykü'nün kafasına bir şey geldi. Ne olduğunu anlamak için yukarı baktıklarında bir sürü sincaplar gördüler çocuklar. Özür dilerim, dedi içlerinden biri. Yanlışlıkla cevizi elimden düşürdüm. Canın çok yandı mı? Merak etme, canım yanmadı. Sen kimsin? Ağaçta ne yapıyorsun? Adım Sisi. Siz sincaplar genellikle ağaçlarda yaşarız. Benim adım da Öykü. Tanıştığımıza memnun oldum Öykü. Sisi ve arkadaşları bir koşuşturmada içindelerdiler. Sürekli inip çıkışıyorlardı. Ne yaptığınızı merak ettim. Sisi cevapladı. Kış için ceviz topluyoruz. Sonra da onları toprağa gömeceğiz. Her bir sincap ağaca tırmanıyor, bir tane ceviz alıp aşağı iniyordu. İnip çıkarken ağaç dallarında karşı karşıya geliyorlar ve birbirlerini beklemek zorunda kalıyorlardı. Bu sebeple çalışmaları biraz aksıyordu. Öykü, benim bir fikrim var dedi. Fikrini onlara açıkladı. Sincaplar Öykü'nün fikrini çok beğendiler. Hemen işe koyuldular. İşe cevizleri koyacakları çukuru açmakla başladılar. Çukurun başında bir sincap kaldı. Üç sincap da birer adım arayla ağaçla çukur arasında durdu. Kalan sincaplar ise ağaç dalında birer ikişer yerleştiler. Hepsi yerlerini alınca Öykü ıslık çaldı. Islık sesiyle hummalı çalışma başladı. Dallardaki sincaplar cevizleri arkadaşlarına verdiler. Cevizler elden ele ağaçtan aşağı doğru ilerliyordu. Ağacın dibindeki sincaplar da elden ele cevizleri çukura gönderiyorlardı. Böylece kısa sürede ağaçtaki cevizler bitti. Çukur cevizle dolup taştı. Bakın çocuklar, ne kadar çok ceviz toplamışlar. Sisi hemen kuru ağaç dallarından bir sepet ördü. Sepeti cevizle doldurdu. Bu senin ve ailenin dedi. Öykü bu güzel hediye için çok teşekkür ederim Sisi sana dedi. Çünkü Öykü onlara çok yardım etti.
Sincaplar ceviz dolu çukur kapatırken Öykü de onlara yardım ediyordu. İş bittiğinde sincaplar Öykü'ye bakıp güldüler. Tabii Öykü ne olduğunu anlamadı. Sisi hemen ona ağaç evden bir ayna getirdi. Öykü aynadaki yansımasını görünce başladı gülmeye. <laughs> "Ne kadar yüzün toprak olmuş" dedi. Her yeri toz toprak içindeydi çünkü. O sırada bütün sincaplar Öykü'ye sırtlarını döndüler. Ne yapıyorsunuz demeye kalmadan kuyruklarını Öykü'nün sürtmesiyle başladılar. Öykü kıkır kıkır gülüyordu. Çünkü sincapların kuyrukları onu gıdıklıyordu. Öykü artık tertemiz olmuştu. Siz sincaplar sürprizlerle dolusunuz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Asıl biz sana teşekkür ederiz. Senin sayende işbirliği yapıp işimizi kolayca halletmeyi öğrendik. Ne zaman istersen tekrar gel Öykücüğüm, deyip masalımız burada sona erdi. Beğendiniz mi çocuklar? Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.